İlçemizin değerli insanları, kıymetli hemşerilerim, aziz kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Gününüz aydın, kazançlarınız bereketli olsun inşallah. Değerli Esenliler, satılıyoruz. Gerçekten satılıyoruz. Birkaç gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nde Las Vegas'ta yerli otomobilimiz TOGG'un sergilenmesi göğsümüzü kabartırken maalesef Esenler'de Esenler Belediyesi tarafından Çift Havuzlar Mahallemizin en güzel mevkisinde 5,5 dönümlük bir arazimiz ve ana caddeye de 70 metre cepheli bir arazimiz, kıymetli bir arazimiz Esenler Belediyesi'nce satılığa çıkarıldı. Bu arazi niçin, kimin için ve ne amaçla satılıyor? Değerli Esenler, bilginiz olsun, tüyü bitmemiş, yetim hakkı olan bu tür arazilerin satışı Esenler'de yıllardır yapılmaktadır. Üstelik bu arazi Yıldız Teknik Üniversitesi'nin bize hediye etmiş olduğu bir arazi. 2000'li yıllarda kamu kullanım amaçlı olarak bize hediye edildi. Yani emanet bir arazi. Peki emanete böyle mi sahip çıkacağız? Bu 5,5 dönüm arazinin satış bedelini biliyor musunuz? 41 milyona satacaklarmış. Düşünebiliyor musunuz? Arazinin bedelinin yarı fiyatına bu alan satılmak isteniyor. Ama gidin görün, çok küçük bir araştırmayla bu arazinin 41 milyon değil de 80 ve 100 milyon arasında rahatlıkla alıcı bulabileceğini biliyor musunuz? Biz araştırdık, baktık. Bu arazi çok kıymetli, değerli bir arazi. Esenler Belediyesi'ne buradan seslenmek istiyorum. Bu arazi babanızın çiftliği bir arazi mi? Esenler Belediyesi bunu yapmamalıdır. Haraç, mezat, Esenler arazileri satılamaz. Ama biz biliyoruz ki 6 ay sonra bu arazi bir başkalarına satılacak. Buradan tekrar uyarıyorum. Bu alanı, bu arazimizi asla kimseye peşkeş çekme hakkımız yok. Kısaca şunu ifade etmek istiyoruz. Buradaki arazi ucuza satılamaz. Satılsa dahi değerinde satılması lazım. Ama biz değerinde de satılmasını istemiyoruz. Çünkü bunlar bize emanet edilen öz kaynaklarımız. Biz ne istiyoruz? Oraya, o arazinin biraz daha büyütülerek devlet hastanesi olarak Esenler'e kazandırılması gerekiyor.
Ayrıca değerli Esenliler, Esenler Belediyesi'nin satmakta olduğu bu arazi imar planlarında özel sağlık alanı olarak geçiyor. Şimdi buradan soruyorum Esenler Belediyesi'ne. Esenler'de devlet hastanesi var mı? Yok. Bir ihtiyaç mı? Evet. İnsanlarımız devlet hastanesi araçlarını hangi ilçelerde karşılıyor? Dışarıda. Peki Esenler'e niye böyle bir devlet hastanesi kazandırılmıyor? Arazimiz var. İhtiyaç da var. Ama burası satılmak isteniyor. Biz olsaydık bu alanı genişletir, Esenler'in ihtiyacı olan devlet hastanesini Esenler'e kavuştururduk, kazandırırdık. Ama bunlar ne yapıyor? Sanki Esenler'in kıymetli arazilerini babalarının çiftliği gibi kullanıyorlar. Sizi tekrar uyarıyorum. Orası babanızın çiftliği değildir. İşiniz gücünüz satmak. Esenler'in arazileri haraç mezat satılamaz. Ama şu bir gerçek, Esenler'in öz varlıklarını, kaynaklarını, birikimlerini satmaktan bıkmadılar. Sizlere tüm bunları şikayet ediyorum. Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun da ifade ettiği gibi siyaseti zenginleşme aracı ve rant elde etme aracı olmaktan çıkaracağız. Tamamen halkımıza hizmet odaklı bir siyaseti Esenler'de kazandıracağız inşallah. Değerli Esenler, bu duygu ve düşüncelerle şunu belirtmek isterim ki Esenler siyasetini er geç, şeffaf, adil, erdemli ve hakka ve halka hizmet eden siyasetle buluşturacağız. Bu videoyu yayınlamaktaki maksadımız, biliyorsunuz partimize ambargolar ve karartmalar var. Biz de sosyal medyada Esenler'imizin sorunlarını ve sıkıntılarını sizlerle paylaşmak ve bakış açılarımızı bu sorunların üstünden gelebilecek çözüm noktalarını sizlerle paylaşmak için bu videoları yapıyoruz. Değerli Esenlerliler, kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'a emanet ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Esenler'i koruyalım ve kollayalım inşallah. Esenler ilçemizin değerli insanları, kıymetli hemşerilerim, aziz kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum.
Bu videoda Esenler Belediyesi'nin Oruç Reis mahallemizin tek çocuk parkını nasıl yok ettiğini anlatacağım. 42 bin nüfuslu mahallemizin tek toplanma merkezi olan ve 35 senelik ağaçları bulunan ve tam 40 yıllık kullanılan bir parktan bahsediyoruz.
Şimdi orada kayan, zıplayan, oradan oraya koşan neşeli çocuklar yok şimdi. Annelerin, babaların çocuklarının elinden tutup götüreceği bir parkları yok şimdi. Futbol oynayan gençlerimiz orada değil şimdi. Dedelerin torunlarıyla gideceği bir yer yok. Ailelerin piknik yapmak için, dinlenmek için gidecek bir yerleri yok. Şimdi bu eşsiz manzaranın yerinde neler var biliyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Nasıl da kıymışlar. Nasıl da yok etmişler. 500 bin nüfuslu Esenler'de yaşayan halkımızın gözlerinin içine bakarak yaptıkları ortada. Bir Esenlerli olarak gelinen noktadan oldukça üzgünüm arkadaşlar. 40 yıllık parkın yok edilişine mi yanayım? 35 senelik ağaçların katledilmesine mi yanayım? Ya da koskocaman Esenler'in sessiz kalmasına mı yanayım? İnanın bilmiyorum değerli dostlarım. Esenler Belediyesi burada imar değişikliği yaparak tam 277 tane daire, 35 tane de iş yeri yapıyor. Böyle büyük bir proje arkadaşlar burası. Esenler'in en güzel yerinde, onların deyimiyle kupon bir arazi olduğu aşikar. Çevre yolunun tam dibinde, Hazreti Ömer Camii'nin tam altında arkadaşlar. Her şeyi göremeyebilirsiniz. Ama bunların yaptıklarını size şikayet ediyorum değerli Esenliler. Görüyorsunuz, her şey ortada açık ve net bir şekilde yapılıyor. Ama biz hem Gelecek Partisi Esenler olarak hem de il başkanlığı olarak bu katliama, bu zulme sessiz kalmadık. Hep her zaman halkımızın yanında olduk ve halkımızın gür sesinin temsilcisi olduk ve bu olayı tüm Türkiye'ye, kamuoyuna mal etmiştik o günlerde. Bizim nazarımızda siyaset halk için yapılır. Asla siyaset zenginleşme aracı olamaz, olmamalıdır da. Şunu iyi bilmenizi isterim ki Esenler'in çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur. Asıl önemli olan insan onurunu korumak ve insan onurunu yüceltmektir. Bu duygu ve düşünceler ile hep beraber birlik içerisinde Esenler'imizi koruyalım ve kollayalım inşallah.